Merhabalar, bugünkü videomuzda 11. sınıflar önümüzdeki yılki sınava nasıl hazırlanacaklar bunlardan bahsedeceğim. Sınav hazırlanan öğrencilerin çoğu nasıl plan yapacaklarını, nasıl motive olacaklarını ve psikolojik süreçleri nasıl yöneteceklerini bilmeden ya da öğrenmeden sınava hazırlanırlarsa ya da sezona başlarlarsa muhtemelen performanslarında bir düşüş yaşarlar, sorunlar yaşarlar. İşte 11. sınıf öğrencilerin de bu sorunları yaşamaması için bazı şeyleri şimdiden halletmeleri gerekiyor. Bazı soruların cevaplarını bulmaları gerekiyor. 1. Sınav hazırlık çalışmaları nasıl yapılır? 2. Durum analizi nasıl yapılır? 3. Hedef nasıl belirlenir? 4. Sınav sezonu boyunca seni ne gibi sorunlar bekliyor ve sen bunları nasıl çözeceksin? 5. Sınav kaygısı nasıl çözülür? 6. Zaman yönetimi nasıl yapılır? 7. Deneme sınavı analizleri nasıl yapılır? 8. Planlama programlama nasıl yapılır? 9. Motivasyon devamlılığı nasıl sağlanır? 10. Verimli ders çalışma becerileri nasıldır ve nasıl ders çalışmam gerekiyor gibi soruların cevabını sezon başlamadan önce cevaplamazsanız ya da bu soruların cevabını bulmazsanız muhtemelen sezon içerisinde sorunlar yaşayacaksınız. Bu ve bunun gibi soruların cevabını cevapladığınızda ve buna göre sınava hazırlık sürecinizi organize ettiğinizde sınav sezonunu daha rahat, daha motivasyonlu ve daha özgüvenli bir şekilde geçireceksiniz. Bu da sizin başarı oranınızı daha çok arttıracak. Unutmayın, sınav süreci stratejik planlama gerektiren bir süreçtir. Bu planlamayı, bu stratejik kurgulamayı daha sezon başlamadan güzel bir şekilde yaptığınızda sınava hazırlık sezonunuz daha sağlıklı bir şekilde geçer ve başarılı olursunuz.